Hoş geldin.
Yorgun musun?
Yok, öyle içim geçmişti.
Çok merak ediyorum. Şu dünyada senden daha güzel uyuyan bir kadın var mıdır acaba?
Eminim vardır. Ama senden daha güzel bakan bir adam var mıdır? İşte onu bilmiyorum.
Nazlı nasıl?
Aynı. Doktorlar ara ara uyutuyor. Belki bugün bir tane daha ameliyat alacaklarmış.
Bilmiyor değil mi daha Güler anne?
Öğrenince mahvolacak.
Nazlı kaçmaz, evet.
107 numaralı yoğun bakım odası. İleride koridorun sonunda solda.
Teşekkürler.
Yavuz?
Derya?
Geleceğini bilmiyordum.
Bir göreyim dedim.
Annesinin öldüğünü bilmiyor hala. Haberin olsun.
Çaylak.
Komutanım.
Ne haber?
İyi komutanım. Siz?
Aynı. Bir Nazlı'yı göreyim dedim.
Girebiliyor muyuz içeri?
Konuşuruz doktorla, belki müsaade eder. Pardon doktor hanım. Hastanın yakınları geldi de bir görebilir miyiz acaba?
Çok uzamasın lütfen.
Sağ olun. Yavuz abi.
Nazlı. İyiymiş.
Herkes geldi. Annem gelmedi Yavuz abi. Korkuyorum.
Korkma korkma. Gelir.
Ne yapar eder gelirdi.
Daha ayaklanmadı. Bir ayaklansın. Elbet gelir.
Yavuz abi. Bari sen doğruyu söyle. Anneme bir şey mi oldu? Ne olur söyle. Ne yapıyoruz biz ya? Ne yapıyoruz biz? Kıza sürekli yalan söylüyoruz ya. Ne yapacağız öğrenince?
Hastaya yalan söylenirse bir şey olmaz. Hem öğrenirse, üzülürse daha çok çöker. İyileşemez. Boncuğum mecburuz.
Annen gayet iyi Nazlıcığım. Merak etme. Sen iyileşmene bak, tamam mı? Biz seni daha fazla yormayalım.
Yine gelin. Olur mu?
Merak etme. Bir isteğin olursa söyle, tamam mı? Hadi dinlen. Hadi gidelim.
Ben burada kalacağım Yavuz abi. Siz gidin. Nazlı'yı bırakamam. Erdem abi gelene kadar buradayım. Hadi hoşça kalın.
Ben de buradayım komutanım.
Çaylak ne işimiz var burada aslanım?
Abi benim bir devre vardı. Haberini aldım, yaralanmış bir oyuncu. Hem dedim bir onu görürüz. Hem de gazilerimizi ziyaret etmiş oluruz.
Ulan bitirdin bizi be Sadıç.
Komutanım bu çok iyi oldu be. Hani yaralanmak değil de unutulmak daha çok koyar bu yiğitlere.
Hadi girelim.
Kolay gelsin. Benim bir devrem vardı Mümin.
Kardeşim geçmiş olsun.
Eyvallah.
Nasıl oldu?
4 ay önce mayına bastık. Protez taktılar. Alışmaya çalışıyoruz.
Yapma be. Çok geçmiş olsun.
Eyvallah.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Feyzo?
Devrem.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Keşanlı komutanım. Aşık komutanım. İyi de öyle Efe bizim tim.
Hoş geldiniz komutanım.
Eyvallah.
Gelin çay ısmarlayayım size.
Olur, olur.
Hadi.
Hadi.
Versen poşeti bana.
Sen bize yolu göster Devrem.
Şuradan.
Tamam.
İşte sağ dizimden bir tane girdi, sol dizimden iki tane. Allah'a şükür hayattayız ama.
Yürüyebileceksin ama değil mi?
Yok. Doktor imkansız dedi onun için. Nişanlıydım ben. O da terk etti.
Karaktersiz.
Kardeşim, sen bu vatan uğruna kurşun yedin. Allah'tan reva mı bu?
Abi burada daha neler neler var. Yani Vanlı bir arkadaş var mesela. Jandarma özel harekat. 9 kere ameliyata girdi. Vücudunun yarısından çoğu yanmış. Bir arkadaşın iki ayağını kestiler. Bir de psikolojik bozukluklar olanlar var. Çatışmada bütün arkadaşlarını kaybetmiş. Gece çığlıklar, bağırış, çağırış. Zor sakinleşiyor.
Deme ya. Allah herkese şifa versin kardeş.
Amin. Allah devletimize zeval vermesin. Yani komutanlar her ay ziyaretimize gelir. Sağ olsunlar. Geçen mesela Genelkurmay Başkanımız ziyaretimize geldi. Almanya'ya bir arkadaşı protez için göndereceklerdi. O derece yani.
İyi bari çok şükür.
İyi, iyi de insan üzülüyor. Ziyaret bekliyor. Yani ne bileyim futbolcular, sanatçılar, şarkıcılar moral oluyor bize de.
E getiririz oğlum. Kim istiyorsun? İsim versen bana isim. Gerekirse kaçırır getiririz. Kardeşim benim ya. Jennifer Lopez'i getireyim mi lan? Vallahi bak. Vurur sırtına getiririm ha. Bir 55 boyu var zaten.
Yani işte ne bileyim şöyle güzel bir türkü söyleyen olsa mesela. Burada bir efkar dağıtsak arkadaşlarla.
Ana. E üstadı burada.
Yok canım abartma.
Abi gözünü seveyim ya, yapma.
Vallahi mı?
Kur'an çarpsın ya.
Çalar mısın?
Az bir şey tıngırdatıyoruz.
Orhan, Orhan bağlamayı getir.
Tamam abi, hemen getiriyorum.
Orhan gözünü seveyim koş.
Ya.
Bugün daha iyisin sanki.
Evet. Gün geçtikçe daha da iyi oluyor maşallah.
Dün gece rüyamda gördüm onu, biliyor musunuz? Böyle sımsıkı sarıldı bana. Babanla birbirinize iyi bakın dedi. Sizi kimsenin yıkmasına izin vermeyin dedi. Elleri, kolları sıcacıktı hala. Sanki yanımda gibi. Sanki gerçek gibi. Ama uyandığımda yoktu. Ne garip değil mi? Dün vardı. Bugün yok. <laughs> Bir şey olurdu mesela. Böyle komik bir şey. İlk gidip anneme anlatmak isterdim. Ya da bir derdim olurdu. Önce gider onu anlatırdım. Şimdi kiminle güleceğim? Kimi ağlayacağım bilmiyorum. Onsuz ne yapacağım bilmiyorum.
Biz varız. Baban var. Ateş abi var.
Ateş de yok ki.
Ben uyurken taktı yüzüğü parmağıma gitti. Adamdaki emrivakiye bak ya. Belki hayır diyeceğim. Su.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ulaşılamıyor. Ya son konuşmamızda da böyle veda eder gibi konuşmuştu. Of.
Görevdeyim dememiş miydi? Döner bugün yarın, merak etme.
Evet, doğru söylüyor. Hem aklı fikri sendedir onun. Sana söz vermedim o ya, gelir.
Verdim. Doğru. Ateş söz verdiyse tutar. Ama ne olursa olsun. Döneceğim dediyse döner o. Feyzullah mı?
Bilmiyorum ki. Alo.
Boncuğum.
Feyzullah, nasılsınız?
İyiyiz boncuğum. Ben kısa bir sesini duyayım dedim.
Ateş'ten haber var mıymış?
İyi yaptın. Biz de Nazlı'yla oturuyoruz şimdi. Kızın içi içini yiyor. Ateş abiden bir haber var mı?
Bir şey yok boncuğum. Hep beraber sağ salim döneceğiz. Karabatak komutanım operasyonda ama iyi. Bir şey yok. Sen Nazlı'ya söyle korkmasın, tamam mı? Boncuğum ben seni sonra arayacağım. Konuşuruz.
Tamam, seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum boncuğum.
Dikkat et kendine.
Ne olmuş? İyi mi Ateş?
Nazlı, şimdi Ateş abi gizli bir görevdeymiş. Ama iyiymiş. Feyzullah sağ salim döneceğiz merak etmesin diyor.
Of! Yasu, hiç bu kadar uzun süre sesini duyurmadığı olmadı bana. Ya ben biliyorum Ateş'i. Ne yapar eder arardı beni. Kesin bir şey oldu ya. Kesin bir şey oldu, bana söylemiyorlar.
Nazlı, artık biraz olumlu düşünebilir misin? Onlar döneceğiz diyorlarsa dönecekler, tamam mı? Dönecekler.
Tamam.
Karabatak komutanı mı düşünüyorsun?
Onu düşünüyorum. Başka şeyleri düşünüyorum. Düşün düşün bitmiyor ki Çaylak.
Ne oldu abi, bilmediğim bir şey mi var? Söyle bana, söylemem kimseye söz. Hadi abi.
Az daha baba oluyordum biliyor musun?
Ne? Eylem?
Hamileydi. Saklamak zorunda kaldık bir süre. Yani mecbur. Sonunda söyleyecektik ama. Karabatak'ı bulmaya gittiğimizde adamların eline düştük işte. Biliyorsunuz. Direndik. Direndik de adamlar hırpaladılar bizi. Eylem yerdeydi. Tekmelemeye başladılar. Acımadı. Orada aldılar canımızı. Kalbimi söktüler sanki.
Abi niye söylemiyorsun? Ya bunca acı tek başına yaşanır mı?
Yaşanıyor. Yaşanıyor. Allah kahretsin ki yaşanıyor.
Eylemin yüzüne bakmaya utanıyorum oğlum. Oradaydım. Gözümün önünde oldu her şey. Hiçbir şey yapamadım. Kız yerde. Adamlar tekmeliyor. Oradaydım Çaylak. Oradaydım. Hiçbir şey yapamadım, oradaydım.
Ah be abi. Yaktın yıktın beni. Abi. Bak gözünü seveyim, kızı yalnız bırakma. Şimdi en çok sana ihtiyacı vardır onun. Benim haddim değil ama.
Yok. Haklısın. Doğru söylüyorsun kardeşim benim.
Abim benim. Eyvallah.